Aynen öyle. Türkiye'de çayın çöpünün mangal kömürünü yaptık. Elhamdülillah, hamdolsun. Kayda geçiriyorum. Evet, bu bu nargile için, şu gördüğün de evet mangal için. Değil mi Muratçım?
Babaş olan da mangal.
Reis bizi bekle. Geliyoruz. Sen üretin dedinin, dediniz değil mi? Biz de ürettik, yaptık. Bak çayın çöpünden hamdolsun Türkiye ekonomisine katkımız. Enerji. Allah'ın izniyle mangal kömürümüzü artık bundan sonra ithalat yok. Rize'den, Güneysu'dan temin edeceksiniz arkadaşlar. Değil mi?
Yakışır.
Eyvallah. Hayırlı işler. Allah bol kazanç versin inşallah. altı bin beş yüz kalori.